Biz bu hafta Beylikdüzü Atatürk Kültür Merkezi'nde Son 5 Yıl müzikalini izledik.
Ben mesela bu işlerin en er meydanının sahne olduğunu düşünüyorum.
Bir ilişkinin aynı anda her duygusunu veriyor.
Şimdi bu oyun aslında birçok açıdan ilki barındırıyor kendi içinde.
Kaan Sekban ve <laughs> Pelin Anıl,
Pelin Akil Altan.
Pelin Akil Altan. Penil Altan. Hadi bakalım. <laughs>
Bazen ben varım diye çok komik bir şey izleyeceğini düşünüyor insanlar.
Başta ben de çok zorlandım anlamakta.
Baştan aşağı müziğin başrolde olduğu bir oyun. Çok hevesli gibi mi göründüm yoksa?
Hayır.
<laughs> Bir de benim çapkınlık şarkım var.
Kaan Bey'in göstermiş olduğu performans benim çok hoşuma gitti.
Yani şimdi televizyona çıktığınız zaman mecburen izliyor seni seyirci. Televizyon, yani o benim için çok kıymetli değil.
Ne salak salak diye salak ettin kendini, kes sesini ya. Bravo, çok zekiyim.
Çok milyonlarca takipçiniz, aboneniz olsun inşallah.
Merhaba arkadaşlar, Sanattan Konuşalım kanalına hoş geldiniz. Ben Özge.
Ben Sümeyye.
Biz bu hafta Beylikdüzü Atatürk Kültür Merkezi'nde Son 5 Yıl müzikalini izledik.
Kaan Sekban ve Pelin Akil Altan oyuncuları.
Evet.
Ve bu bizim Sanattan Konuşalım kanalı altında gittiğimiz ilk müzikaldi. O yüzden bizim için de biraz anlamı farklı. Bu bir çiftin hikayesi ve çok değişik bir anlatım tarzı var oyunun.
<laughs> Aynen.
Karakterlerden birisi hikayeyi başından anlatırken birisi sonundan anlatıyor ve 5 yıllık bir ilişkinin nasıl başladığını ve nasıl sonlandığını paralel bir şekilde çok farklı bir yöntemle izlemiş oluyorsunuz. Şimdi önce bir Kaan Sekban'la yaptığımız röportaja bakalım. Ondan sonra yorumlarımızla yine buradayız.
Merhabalar, Sanattan Konuşalım kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Kaan Sekban var. Son 5 yıl müzikalini izledik Beylikdüzü'nde ve kulisteyiz şu an. Nasılsınız?
Bomba gibiyim.
Evet ya, biz izlerken yorulduk.
Nasıldım siz söyleyin.
Ay çok tatlı. <laughs> Peki biz şimdi karar verdik ama bilmeyenler bu oyunu neden izlesinler?
Şimdi bu oyun aslında birçok açıdan ilki barındırıyor kendi içinde. Sadece şarkıdan oluşan bir oyun dikkat ettiyseniz ve aslında böyle neredeyse operaya kayan, yani çok zor şarkıların olduğu ve gerçekten baştan aşağı müziğin başrolde olduğu bir oyun. Dolayısıyla müzik seven bir insanın aslında en başta buna gelmesi lazım. Müzikal Bizim kültürümüzde çok olmayan bir şey ve müzikal izlemeye çok alışık olmadığımız için oynaması olduğu kadar izlemesi de zor bir oyun. Yani seyirci için de zor. Çünkü kurgusu farklı, sırf şarkı ve çok zor şarkılar. Ve şöyle de zorluğu var. Küçücük bir hata bile yapsanız çok onu büyük bir gibi gösterecek kadar zor şarkılar. Öyle özellikli şarkılar. O yüzden zor bir müzikal, butik bir iş bu. Ayda 2 kere ortalama oynuyoruz bunu. Fakat seyircimiz de çok sevdi, bizi bir sahip çıktı. Birçok insan ilk defa müzikal izledi ve ilk defa müzikalle tanıştırdık biz insanları.
Müzikli oyun mesela biz de izlemiştik ama müzikal, gerçek anlamda bir müzikali ilk defa izledik.
Evet. Evet, evet. Bu gerçek anlamda bir müzikal. O yüzden de hani gerçekten bunu bilerek insanların gelmesi lazım. Bazen ben varım diye çok komik bir şey izleyeceğini düşünüyor insanlar. Öyle bir şey yok. Hatta drama var. Bu bir dram yani bu bir ilişki dramı aslında. 5 yıllık bir ilişkinin bitişine kadar olan süre. O yüzden farklı bir Kaan izlemek isteyenler ve çok farklı bir Pelin. Yani Pelin de muazzam zaten o müzikal ihtisas yapmış bir insan. Onun gerçekten sesi muazzam. Yani çok bence güzel bir ikili olduk. Tatlı bir iş oldu. Farklı bir şeyler izlemek isteyen ve gerçekten müzikale, kültür sanata destek olmak isteyen herkesi bekliyoruz müzikalimize.
Bize biraz karakterinizden bahsedebilir misiniz?
Jamie aslında iyi bir adam ama kariyerinde çok hızlı yükselişte olduğu bir dönemde kitabı çıkıyor, başarılı bir yazar, çok satıyor bir anda, yakışıklı bir adam, yani hani popüler bir adam, etrafta sevilen bir adam, kadınların ilgisinden hoşlanan ve kadınlara da ilgisi olan bir adam ama kötü bir adam değil. Kathy'ye aşık, sevgilisine aşık, gerçekten aşık. Sevgilisinin yani karısının Kathy'nin başarılı olmasını da çok istiyor. Onu yüreklendiriyor. Birlikte aslında zirveye çıkmak istiyor karısıyla bence. Birlikte zirvede olma fikrini çok seviyor. Ve karısı bir süre sonra işte hızlı ilerleyen kariyerine ayak uyduramayınca kocasının orada bir çatışma oluyor ve Jamie bir süre sonra bırakıyor olayı. Yani daha fazla mücadele edecek gücü kalmıyor ve ilişkinin orada sonuna doğru gittiğini görüyoruz.
Oyunun tekniği de çok enteresan. Hani dediği gibi bir karakter baştan anlatırken hikayeyi bir karakter sondan anlatıyor.
Evet. Evet, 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 evet.
Yani
İki kişilik bir müzikal zaten bu ve hiç kulise gitmediğimiz bir müzikal. Hep sahnenin üstünde kaldığımız bir müzikal. Şırıl şırıl terlediğimiz, susadığımız, yani gerçekten zor bir iş ama
Ben bir sahnede sizin zaten böyle buram buram terlediğinizi gördüm yani.
buram buram terledim, kulaklığım koptu, yani bir sürü şey oluyor, müdahale edemiyorsunuz. O yüzden zor. Kurgusu da şöyle, erkek baştan sona ilişkiyi anlatırken kadın sondan başa, ayrılıktan başlangıca doğru anlatıyor ve ikisi düğünde buluşuyorlar. Bu anlamda da çok değişik ve yine izlemesi zor.
ben hatta bir ara dedim birbirlerini görecekler mi artık?
Evet, evet.
<laughs> Bayağı birbirlerinden uzak
<laughs> Bir dokunacaklar
Evet, evet.
bir
mı?
Evet, evet.
oyunculuk yani.
İki karakterin yani monolog gibi aslında iki ayrı oyunculuk zor. Oynaması da zor, izlemesi de zor ama farklı ve güzel bir oyun.
Evet, şimdi biz normalde bu soruyu favori repliğiniz diye soruyoruz. Ama buradaki favori şarkınız mı demeliyiz?
Favori şarkım evet olabilir. İkinci şarkımı çok seviyorum. Yani yabancısı Moving Too Fast, her şey çok hızlı oluyor şarkısını çok seviyorum. Bir de benim çapkınlık şarkım var. Bütün kadınlar evli erkeklere bayılıyor falan gibi. O şarkıyı çok seviyorum.
<laughs> Melodisi ve hızı çok iyi.
Çünkü melodisi ve hızı çok iyi. Sonra başka bir yere doğru gidiyor şarkı ve hem beni çok zorlayan hem de böyle performans olarak çok öne çıktığım bir şarkı.
Çok da akılda kalıcı bu arada. Hani ben de düşündüm mesela hangisi acaba diye. İlk aklıma o an geldi.
Evet, evet değil mi?
O kadınlara hem içi gidiyor ama <laughs> bir yandan da evliyim,
Tabii tabii, hem
Abi
karımı seviyorum.
yok diyor, seviyorum diyor, vallahi diyor kötü şey diyor, bütün erkekler gibi.
evliyim, evliyim. Niye daha önce olmadı?
O yüzden seviyorum o bölümü çok.
<laughs>
Bu sinemada olur, tiyatroda olur, bu zamana kadar böyle olmuş ve keşke ben oynasaydım dediğiniz bir karakter var mı?
Keşke ben oynasaydım mı bilmiyorum ama mesela şu an çok yeni şey söyleyeyim. Geçenlerde izlediğim Ben Varım müzikali Das Das'ta. Yeni bir oyun.
Didem Balçın.
Didem Balçın, Tuğrul Tülek oynuyor. Bayıldım ve çok kıskandım yani çok açık. Arkadaşlarım hepsi zaten, Mert filan hepsini arkadaşım. Çok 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 beğendim. Ve hakikaten Tuğrul'un rolü çok böyle ağzımın sularını akıttı yani o.
Ben onu.
Yani çok tabii Tuğrul çok iyi bir oyuncu ama hakikaten o rol çok lezzetli bir rol. Yani hakikaten çok güzel bir rol. Yeni güncel olduğu için onu söyleyeyim.
Gitmeyi planladığımız bir oyundur. <laughs> Gidince bakalım biz.
Mutlaka mutlaka gidin. Yani çok çok güzel bir iş. Ondan sonra onun dışında yani şu da olsaydım, bu da olsaydım. Benim Adım Sam diye bir film vardır. Ben çok severim. Sean Penn'in otistik bir babayı canlandırdığı. O rolü çok isterim. Yani oyunculuğum daha oturduktan sonra öyle bir rolde oynamak çok isterim. Çok güzel bir roldü.
Peki sizin bir müzikal şeyiniz var.
Aşkım var.
Hem aşkınız var hem de hayatınızı değiştirmeye karar verdikten sonra bir eğitim almak istiyorsunuz ve bu eğitime yaşınız sebebiyle alınmıyorsunuz.
Evet. Evet. Burada bir Türkiye'de bir yerde o
Ve şu anda biz bugün sizin müzikalinizi böyle tadından yenmez şekilde izledik.
ya ya teşekkür ederim.
<laughs> Bu bir başarı öyküsü.
Teşekkür ederim. Tabii tabii yani 30 yaşımı geçtiğim için almamışlardı beni. Bir sanat merkeziydi. Çok bilinen bir sanat merkezi. İsmini söylemeyelim. Oradaki bir müzikalden sorumlu hocanın aslında işgüzarlığı. Tabii böyle şeyler bence çok yanlış. Çünkü zaten sanat yapmak çok zor bu ülkede ve yapmak isteyen herkese bence herkes kucak açmalı. Yani tabii ki şimdi mesela birisi, mesela bana bir hanımefendi atmış. Kızım tiyatroyla uğraşıyor. Müzikalinizde destek olabilir mi size? Tabii ki olamaz çünkü hani böyle bir şey değil. Ama o kız atıyorum bir sanat merkezinde müzikal eğitim almak istediğinde sen gelemezsin dememeli kimse.
O yüzden öyle şeyler yaşadım ama işte yaşadığımız kapanan kapılar çok da böyle bizi caydırmamalı ya.
Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Kaan Bey'i ben Bülent Bey'in hikayesi oyununda gördüm. Yanına gittim ve hani sorgulamadan aslında sanatla ilgili bir şey yapıyoruz derdim. Sanat falan dedim.
Hemen tamam dedim.
Okey, tamam.
Ne sor bak, ne YouTube'u kaç üyeniz var dedim.
Ve açmaya çalışıyorum böyle.
Kaç
Gerçekten sormamışsınız.
Yok yok, gerek yok.
ne sormadım, ne hiç kaç üyeniz var, kimsiniz, hiç tamam yani ne olacak?
Evet. Evet. Ya.
Aynı şeyi dedi. Süme sormadı bile dedi. Hani kanalın adını bile <laughs> sormadı. Hani hemen.
Çok hevesli gibi mi göründüm yoksa?
Hayır, bu
<laughs>
Hayır, o bizim için biz o şeyi artık biraz algılayabiliyoruz.
bizim için <laughs> çok özel.
Ya ne olacak?
Sanatı desteklemek.
Evet yani hani sonuçta işte burada gelen hayranlarla da konuştuk. Sizle de konuşuyorum. Sadece kamera çekiyor.
Evet.
Öyle bakıyorum ben yani.
Evet, çok tatlı.
Biz duyduk ki çok fazla müzikal izlemişsiniz. Hatta gidip Broadway'de izlemişsiniz ki Broadway benim de hayallerimden bir
İzliyorum, evet.
<laughs> Bizim ilk hedefimiz Broadway diyorduk.
tanesi bu arada. <laughs> Var mı aklınızda böyle o dönemden izleyip de ya, hala çok iyi dediğim?
Geçen sene çok izledim oyun.
Biraz oranın tadı,
Evet.
Geçen sene çok izledim.
oranın.
Tabii orada çok büyük endüstri, yani çok büyük prodüksiyonlar. Tootsie çok hoşuma gitmişti. Tootsie meşhur bir filmdir. Dustin Hoffman'ın kadını oynadığı. Filminden daha güzeldi müzikali diyebilirim. Çok çok güzeldi Tootsie. Yine Network diye çok meşhur bir filmdir. Onun yine oyununu izledim. Bryan Cranston oynuyordu. Breaking Bad'de oynayan adam. Müthişti o da. Ondan sonra ben klasik çok severim. Kiss Me Kate oynuyordu ben oradayken. Kiss Me Kate çok meşhur bir Broadway yıldızı vardır. Kelli O'Hara. Onun oynadığı oyundu. Fakat o oyun çok ben yakaladım, izledim, çok güzeldi. Çok devam etmedi, sonra kalktı. Öyle şeyler Broadway'de çok acımasız. Yani 2-3 kere seyirci gelmeyince hemen kaldırıyorlar. Hemen anında. Prom diye yine bir müzikal izlemiştim. O çok hoşuma gitmişti. Bir mezuniyet müzikaliydi. Bir genç kızın kendi olma arayışında olan bir genç kızın müzikaliydi ve çok çok güzeldi.
Son olarak neden tiyatro?
Ya bilmiyorum, tabii işin ego tarafı da var. Sahnede olmak ve alkışlanmak falan güzel ama ben mesela bu işlerin en er meydanının sahne olduğunu düşünüyorum. Yani en kötü sahnede yapılan iş bile bence çok kıymetli. Yani insanları evden çıkıp vakit nakit ayırarak gelmesi, izlemesi, alkışlaması o kadar zor bir şey ki. Yani şimdi televizyona çıktığınız zaman mecburen izliyor seni seyirci. Televizyon, yani o benim için çok kıymetli değil. Yani kumandadan basıyor, seyrediyor.
Yatarak oturduğu yerden izliyor.
Ama sahneye insanları getirmek, hele ki böyle zor bir müzikale getirmek gerçekten çok zor. O yüzden ben de zoru seviyorum. Zor olduğu için de ve gerçek olduğu için de, seyirciyle birebir iletişim olduğu için de sahne.
O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bol bol şans diliyorum size de.
Çok sağ olun.
Çok milyonlarca takipçiniz, aboneniz olsun inşallah.
Umarım, umarım.
İnşallah.
Aslında müzikal tadında birkaç oyun izledik ama ilk defa müzikal kelimesinin tam anlamıyla hakkını veren bir oyun izledik. Oyunun anlatış tarzını başta anlamakta bir tık böyle ne oluyor falan diye düşündüm. Çünkü hani beyniniz otomatikman şöyle bir şey kodlamak istiyor. İşte gideceksiniz ve aynı şeyi şarkılar söyleyerek birbirlerine aynı hikayeyi anlatacaklar diye.
Ama bir bakıyorsunuz işte oyunun başında kız ağlarken adam çok mutlu falan. O kısmı oturtmak birazcık zaman alıyor. Ama oturttuktan sonra aslında size bir ilişkinin aynı anda her duygusunu veriyor ve bu kısım insanı böyle bir tık etkiliyor. Diyorsunuz ki evet ya, hani böyle şey gibi değil. Başta işte size tamamen mutluluğu anlatıp daha sonra da sizi bir yasa boğmuyor. Oyun aslında hem mutluluğu hem de yası size aynı anda sunuyor. Ben bu kısmından çok keyif aldım. Tam anlamıyla şarkılardan oluşması da beni ayrıca etkiledi. Müzikal aslında benim böyle çok ölüp de bittiğim bir tarz değil. Daha diyaloglu oyunlardan daha çok keyif alıyorum. Ama bu müzikal çok hoşuma gitti. Kısa, tam tadında ve hikayesi de insanı yakalayan, çünkü her döneme ve hemen hemen herkese hitap eden bir ayrılık, ya daha doğrusu bir aşk ve ayrılık sürecini anlatıyor. Bu yüzden ben açıkçası keyifle izledim.
Benim tam tersi, ben müzikalleri çok severim. Yani Moulin Rouge'lar, Sweeney Todd'lar, yani böyle deli gibi oturup bir dönem özellikle arayıp müzikal bulup izliyordum. Öyle bir durumum var ve ilk defa...
<laughs> Bir şey söylemek istiyorum. Yani keşke kız kardeşim hakikaten girip konuşabilse, bana La La Land'ı o hayranı izletmeye çalıştı. Bunu 1000 kere falan da her defasında Sümeyye ağlayarak anlatıyor böyle ve ben La La Land'ın sonuna doğru uyudum. Hani ve böyle cinnet geçiriyor bana. Hani bir insan müzikali bu kadar mı sevmez, bu kadar mı anlamaz, sanattan yoksun olur diye. Galiba tercih meselesi.
Ya bu farklı bir şey. Müzikal dediğimiz şey herkese hitap etmiyor zaten. <clears throat> Benim de mesela abim çok film izler ama
Aynen. Müzikal evet, herkese bence de hitap etmiyor.
ben tam tersi, dediğim gibi çok seven taraftayım ve çok zevk alarak izlediğim bir şeydir müzikal. O yüzden bu oyun da çok hoşuma gitti. Şarkılar güzel, sesler güzel. Tek sıkıntı bence bir teknik bir problem vardı ve seslerde bir ufak bir sıkıntı vardı. Bazı yerlerde çok fazla çıkıyordu, bazı yerlerde çok az çıkıyordu. Yani resmen <laughs> özellikle Kaan Bey birkaç yerde sesini duyurmak için ekstra böyle çaba harcadı.
Çaba sarf etti.
Farklı anlatım tarzı olması açısından çok keyifliydi. Başta ben de çok zorlandım anlamakta. <laughs> Hatta dedim ki yani bir taraf ağlıyor, üzgün, diğeri mutlu. Dedim o herhalde erkek olan yeni birini mi buldu acaba? <laughs> Hani o onun sevincini mi yaşıyor da bu kızcağızın bir şeyden haberi yok diye <laughs> düşünmedim değil.
Aynen.
Sonradan algıladım olayı. Hani birinin başı birinin sonu olduğunu ve ben ilk defa böyle bir oyun izlemiş oldum.
Oyuna bu arada bir orkestra eşlik ediyor ve orkestranın eşlik etmesi de oyuncuların performanslarının daha etkili size ulaşmasını sağlıyor. Benim oyunda öne çıkabilecek, yani bir tarz, ben her zaman en azından diyorum ya oyunda öne çıkabilecek bir isim diye. Kaan Bey'in göstermiş olduğu performans benim çok hoşuma gitti. Ben izlerken çok keyif aldım Kaan Bey'i. O yüzden böyle onu sanırım bir tık daha oyunda kayırabilirim.
Ben de ilk defa Pelin Hanım'ın da Kaan Bey'in de ilk defa duydum seslerini. Pelin Hanım da mesela ben öyle olduğunu bilmiyordum. Onun da duru ve güzel bir sesi varmış ama Kaan Bey'in gerçekten benim de çok hoşuma gitti.
Ha, ben bildiğim için.
Onun özellikle sanki daha hareketliydi şarkıları, daha zordu.
Daha zordu, daha zordu.
Daha fazla söz vardı, daha böyle yüksek söylemesi gereken yerler vardı. O yüzden belki Kaan Bey bir tık daha öne çıkmış olabilir.
O zaman puan kısmına geçelim.
Artık puana geçelim. Bunu bundan sonra <laughs> aynı anda söylemeye karar verdik.
Evet, bunu da değiştirdik. <laughs> 3, 2, 1 deyince aynı anda söylüyoruz. 3, 2, 1, 8.
3, 2, 1, 8.
<laughs> O teknik kısım bilmiyorum ama bence oyunun ne kadar olursa olsun gidişatını etkileyebiliyordu.
Şundan dolayı, çünkü müzikalde zaten en önemli şey ses.
Evet.
Yani şarkılar, ses, o sözleri anlamanız gerekiyor ki insanlar çünkü konuşmak yerine şarkı söylüyorlar. Ve o en önemli şeyde de bir sorun olduğu zaman bu sefer hikayeye, konuya adapte olmanız zorlaşıyor.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı likelamayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşırsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Açık oturuma.
Hoş geldiniz.
Kaan Sekban ve Pelin <laughs> Pelin Anıl.
Pelin Pelin Akil Altan.
Pelin Akil Altan. Penil Altan. Hadi bakalım. Canlı bir orkestra doğru olmadı sanki.
Performanslarını. Orkestra zaten canlı.
Sadece orkestrada.
Salak mıyım ya? Tamam. Ne salak salak diye salak ettin kendini. Kes sesini ya. Bravo, çok zekiyim.
Çok yukarıda kaldım sanki ya.
Burada bu kadrajda yoksunuz.
Evet. <laughs>
Şey,
Onu
Gerçekten çok yukarıda kaldım.
sadece Kaan Bey'in yakını.
ben evet çok saçma bir şekilde yukarıda kaldım.
Şunu alalım mı?
O da aynı drama. Yapar, sığarsak 3 yan yana oturalım.
Sığarsak ya.
Ağzıma.
Ya şey gibi, yemekteyiz programı gibi oldu.
Hayır beyazın eski formatı vardı ya, ona döndüm.
Peki.
En kalabalık programın bu mu oldu?
En kalabalık.
Bundan daha kalabalık böyle oturarak ama.
Halk otobüsü gibi talk show mu olur?
Bakayım nasıl görünüyor? Bence güzel tatlı şu anda. Evet. Ben de biraz şöyle yukarı şöyle durayım.
Az öncekinden daha iyi.
Dik durayım. Evet, daha iyi, şöyle durayım.
Biz bu hafta Beşiktaş değil mi?
Beşiktaş. <laughs> BKM.
Biz bu hafta son 5 yıl müzikalini izlemeye...
Ben Özge, ben Sümeyye'ye ne oldu? <laughs>
Biz bu hafta Beylikdüzü... Ben uğraşmayayım.
Yine.
Merhaba arkadaşlar.
Bekle.
Sanattan konuşalım.
<laughs> Başlayamadı.
Ay kırmızı ışık yanıyor şarjda.
Hayır canım.
Ha kayıt şu an.
Şarjı full.
Okey tamam.
Korkutma beni.
<laughs> Mal mıyım?
<clears throat> Okay, bye.